Merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor H R yedi yüz Pro iki modeli. Cihazımız güncellenme ve en son yeni versiyonu. Nasıl diyeyim size? Altın, gümüş, boşluk, bronz, su, dere yatağı, kaya kasası ve para bulma özelliği. Yani ne eklenmiş? Dere yatağı ve kaya, kaya kasası eklenmiş. Mineral kalibrasyon gömmeliydi. Mineral kalibrasyon anteni yerine gelmiş. Yani mineralli toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan etkilenmez. iki bin yirmi beş versiyonlu mükemmel bir cihaz. Thor serisinin en son Thor H R yedi yüz modeli. Zaten altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz onlar düz sistemde satıldı. Şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan ürünleri satıyoruz. Yani müşterilerimiz memnuniyeti yüzde yüz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Zaten ondan kaynaklanıyordur. Yani yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz. Ne var? Elektronik, full elektronik, boş boru değil. dokuz voltluk pille çalışıyor. Aç ara sisteminde. Mineral kalibrasyon anteni altında. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapmadan önce P T T kargo ile gönderiyorum. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve pointerimiz geldi. Pointerimiz de beş ile on santim derinliğe iniyor. Mükemmel bir derinlik. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına, peşin fiyatına vade fark eklenmeden bakın hediye değil, cihazla beraber kombinasyon yapabilirsiniz. P T T ile gönderim. Cihazı Türkçe kullanma kılavuzu şu şekilde kutunun içinde bakıp baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Altın konumunu açıyorum. Cihazımız sadece altın. Bakın altınımız burada. Gümüşümüz burada. Uzaklaştık. Normal cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Mükemmel derecede dönüyor. Rüzgar olduğu halde. Şimdi gümüş konumunu alalım. Taramasını yapıyor. Gümüş konumunda. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, dönüyor. Bakın arkadaşlar, Thor efsanesinin Thor H R yedi yüz modeli. En son versiyonlu bir model bu. Thor H R yedi yüz Pro modeli. dört antenli, mineral kalibrasyon anteni, ayrıyeten de programlarına e, dere yatağı kaya kasası eklendi. Yani kaya kasası dediğimiz bir arazide Kayaların olduğunu düşünün. Altın, kaya, hani kayanın içinde al, e, altın hangi kayada varsa bu cihaz yüzde seksen cihaz yüzde yirmi yerin garantili yüzde yüz bulur. Yani tutuyoruz böyle bu şekilde cihaz bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor, bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. O bulunduğunuz arazide, kayalarda hiç altın olmadığını söylüyor. Ama cihazı tuttuk, cihaz taramasını yaptı, arka tarafı gösterdi. Dönüyorsunuz, sağdan soldan tuttunuz, tam kayanın üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Yani kayanın içinde altın var diyor. Orayı kazıyabilirsiniz diyor. Şimdi antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Yani antenler kapalıyken derinlik iki metre, gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede dönmüyorsa en son boğum on metre. Derinlik tespitini bu şekilde alıyorsunuz. Arkadaşlar Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Bakın arkadaşlar kırk beş senelik firma. Dile kolay. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa da alo deyin, buradan yardımcı oluruz. Bu ürünü P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve pointer de aynı şekilde. Yani bakın hediye değil. Bu da ayrıyetten satılıyor. Bir ikili kombinasyon yapabilirsiniz. Cihazlar Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Satana kadar abicim abicim sattıktan sonra almış olduğunuz ürün elinizde, sattığı ürün elinizde patlamış olur. Bakın arkadaşlar, boş boru değil, elektronik aksamda mükemmel bir cihaz. Açarı sisteminde. Şimdilik iyi günler diliyorum.